Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Mak Nisan dergisinin kapağına çektirdiği muhteşem fotoğrafları, dergi çekimleri için çektirdiği en güzel fotoğrafları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzelliğiyle her zaman olduğu gibi göz kamaştırmayı başaran başarılı oyuncumuzun yepyeni, en özel, en güzel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.